Arkadaşlar yeğenimi çekmeye gidiyorum küçük cambaz. Bak bakayım damda ne yapıyor? Sizce ne yapıyor damda? Bu rüzgarda, bu fırtınada, bu cuma günü. Görürsünüz arkadaşlar. Postayı açmış. Sen ne yapıyorsun damda?
İki tane kaçtım, iki tane çift gittiler.
Nasıl kaçırttın?
<laughs> Kaçtılar.
Bir de gülüyor ya. Nasıl kaçırttın?
Abi vallahi gittiler. Aldı gitti dümdüz böyle.
Nereye gitti?
O, hep o namussuz dişi götürdü.
Nereye götürdü hani?
Bilmiyorum ki bak dolabına.
Lan dolap bomboş.
Vallahi bak.
Bir şey olmaz, canın sağ olsun, tutarsın.
Bir şey olmaz.
Nasıl kaçırtıyorsun kuş ya?
Vallahi gittiler.
Nasıl gidiyor ya?
Gitti gitti.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar bir şey olmaz. Tutarız, enayi malı çoktur zaten. Bu zırhlımız. Sen daha iyi tanıttın.
Evet. Tanıtalım arkadaşlar, canımız sağ olsun. Kaçsın, önemli değil.
Şamimiz.
Oo, bu ne lan?
Ma.
Allah Allah.
Hemen açılıyor ya. Burada da
Az önce ne yaptık arkadaşlar? Şu parçalıya veremli olmuş.
Allah Allah rahmet eylesin.
Görüyorsunuz. Ee,
Burada da bir sakarımız var. Azap.
ee, öbürü de aparı aç. Arkadaşlar görüyorsunuz. Adana'nın mükemmel kuşları. Görüyorsunuz. Ya. Şimdi sen niye böyle yapıyorsun kardeş? Sen niye kuş kaçırtıyorsun?
Vallahi dedim bir yere gitmez. Buraya kaldırdım yani. Buraya bir bıraktım. Dişimi çıtırladı. Çok çıtırladı. Dümdüz Gökhan'la açın gün oraya gitti.
Allah Allah. Milletin canı sağ olsun. Yakalasın, hep biz mi yakalayacağız?
Bir çitimiz de burada var.
Ee, paçanın yavrularına ne oldu?
Öldü.
Allah Allah. Başımız sağ olsun. Adana virüsünden onları da atarız çöpe.
Bir çit burada var.
Arkadaşlar gazidir o. Uf, bu saka ne ya? Bu ne böyle? İnsana mı saldırıyor? Ne yapıyor?
Sa sa saldırıyor ya bana.
Allah Allah. Kavga ederler onlar.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar görüyorsunuz kuş kavga ediyor. Damızlık. Arkadaşlar yarın bir gün çekiliş yapıyoruz. O sakarı size hediye edeceğim. Bana abone olup takip ederseniz Adana kanalını kesinlikle çekilişe sunacağım arkadaşlar. Çok kuş olacak. Size kuş vere vere kuşunu bırakacağız galiba. Ha vallahi. Görürsünüz arkadaşlar. Posta. Bu rüzgarda şimşek çaksa haberiniz olmaz.
Arkadaşlar bugün o taraf kuş düşürtür. Yakalarız.
Hadi bakayım küçük cambaz.